Sayın Cumhurbaşkanım, şimdi bugün itibariyle ve şu
saat itibariyle bana şirket devri hala yapılamadı.
Şimdi 2-3 gündür, son 2-3 gündür yaşadığım olayları anlatmak
istiyorum.
Şimdi öncelikle bu evde
hiçbir şekilde
güvenli değilim. Güvenlik dahil, komşular
dahil, tarikatla, Ekrem Kala, Nüket Doğan'la ilintili ve benim hakkımı gasp eden insanlar. Yani birileri benim oğlumu bahçeye çağırdığı zaman ben tedirgin oluyorum çocuğumu bahçeye
göndermek konusunda. İkincisi yine bu şirket devri 2 gün önce tam olma aşamasında yine bozuldu. Çünkü benim Nüket Doğan ve Ekrem Kala tarikat
benim evimin dibine,
sitenin dibine deki araca
bomba koydurdu.
Ve o araç çekildi.
Polisler geldi. Şimdi
ben
böyle bir ortamda yaşıyorum. 3 yıldır ben bunları yaşıyorum.
Şimdi 3 yıldır benim işimin olmama sebebi
nedir?
Örgütler mi? Yoksa bu
örgütlere müdahale etmeyen devlet yetkilileri mi?
Şimdi ben bunları
yaşarken
daha bir sürü şey var. Çocuğumun okuluyla, eğitim hayatıyla
bu son bir sene geçen
bir sürü çocuğumun psikolojisini etkilemek vesaire. Hep sürekli
birilerine para verilerek Nüket Kala tarafından birilerine ve tabii ki onların asıl bağlantısı olan Keller Williams'la Emre Erol benim çocuğumun üzerine de oynuyorlar.
Doğan ve Ekrem Şimdi bu çevredeki insanlara para
verip tamam mı, hem çocuğumun hem benim hayatımı mahvetmiş durumdalar.
Ve bu insanlar
benim çevremi kullanarak bir de bunları yapıyorlar. Yani şu anda o davalılar dediğim insanların %99'u benim çevremde ve benim çevremi kullanarak, beni yalnızlaştırarak benim hayatımın mahvolmasına sebep olmuş durumdalar. Şimdi bunun karşısında devlet ne yapıyor?
Şimdi bunun karşısında devlet yapıyor olsaydı şu
bir şey anda benim başıma gelen, bana bunları yapan insanların şu an hapiste olması gerekiyordu. Ve bunların hiçbiri hapiste değil.
Peki örgütler hapse girmez,
ceza almazsa benim bu işim nasıl olacak? Birisi bana bunu söylesin. Ha bir de daha vahimi, örgütlerin dışında bir de bu şirket devrine engel olan kadınlarla birlikte olan devlet yetkilileri var.
Geçen gün
Cevdet Yılmaz'dı.
Daha öncesi bir
sürüsü var. Onun daha önceki davalar arasına eklediğim insanların haricinde bu son günlerden bahsediyorum. Birincisi Cevdet Yılmaz.
Dün de İbrahim Kalın.
Şimdi söylediğim
isimleri düşündüğünüz zaman ben bu
devlette sizin dışınızda kime güveneceğim? Ve
benim bu işimi kim yapacak? Bana
karar verilsin, kendim yapayım diyorum, onu da göndermiyorlar. Yani bana verin kardeşim, bana verin, yapamıyorsanız çünkü bunu yapmıyorlar. Bunu yapmıyorlar çünkü bu örgütlerden para ve kadın olarak faydalanıyorlar. Şimdi ben 3 yıl oldu.
Benim hayatım
ve çocuğumun hayatı mahvoldu ayrı. Şu anda devlet yetkilileri bu örgütlerle işbirliği yaparak
Keller Williams'ın
bu ülkede Keller Williams ve işbirlikçileri Fenerbahçe, Ali Koç ve CHP bu ülkenin de teröristten kurulması için planlarını ilerletmeye çalışıyorlar.
adım adım
Biz bir yandan ortaya çıkarıyoruz, o ayrı mesele, ama onlar bir yandan boş durmuyorlar, bunu ilerletmeye çalışıyorlar.
Şimdi ben
gece gündüz uyumuyorum
bu insanları takip etmek Dün dedim ki
için. şirket devri hakkı bana ait olmasına rağmen davalılar arasından terörist, tarikat vesaire olmayanlar arasından
yetkili bir kişiye danışın.
Onun onayından geçerse ben kendi hakkımı paylaşacağım sizinle dedim. Dün.
Ve paylaştım.
Peki ne oldu? Araya yine bu tarikat benim zamanında onlarla tanıştırdığım, yani dolandırıcı olduklarını bilmeden tanıştırdığım insanı devreye soktular. Yine kendi üçüncü bir şahıs üzerinden hakkımı gasp etmeye çalıştılar.
Ondan sonra ben
de bu öğlene kadar vakit verdim. Ya dedim benim üzerime alırsınız, birlikte ya öğlene kadar yaparsınız davalılarla birlikte ya da dedim tamamıyla kendi üstüme istiyorum. Kesinlikle hiçbirisini dahil etmemek üzere. Tabii ki hiçbir şey olmadı. Çünkü dün akşam İbrahim Kalın tarikatlarla birlikte olan.
engel olan
Devletin içerisinde birileri olmazsa zaten bu işim çoktan hallolmuştu. Yani burada tıkayan insanlar maalesef ki devletin içerisinde ve maalesef ki bu insanların planlarına dahil oluyorlar. Şimdi seçim olmayacak diyen Özgür Özel sürekli bir seçim
bir röportajında
seçim istemiyorum diyor. 2 saat sonra çıkıyor. Çünkü neden? Bunu Amerika Keller Williams, FETÖ baskı yapıyor bunlara. O yüzden de böyle ne yapacaklarını bilmeyen böyle bir kukla halindeler. Şimdi gece ışıkları yaktırtacakmış.
O da
Şimdi bunu böyle bir eylem planı yapmaya çalışıyor ki acaba hani ülkenin çoğunluğuna göre darbe yapacaklar. Ben size söyleyeyim, bunun altında bu var. Yani seçim meçim değil, darbe. Yani insanları ne kadar, kaç tane insanı keklemişler, satın almışlar Türkiye'de. Bunu görmek istiyorlar ve bu gördükleri duruma göre de darbe yapma planları var. Ben size söyleyeyim. Seçim meçim hikaye.
Ve hala şirkette
devre olmuş değil. Neden? Çünkü vakit kazandırmaya çalışıyorlar. Bakın bu iş ne kadar geç olursa bu insanlar kendi planlarını uygulamaya çalışıyorlar bu şirket devri olmadan. Yani bunu ben dilimde tüy bitti. Her videomda anlatıyorum. Ancak bu vatan hainleri sebebiyle benim işim olmuyor. Peki bugün ne oldu? Hadi öğlene kadar benim işim olmadı. Ne oldu? Bütün tarikat, Ekrem Kalın, Nüket, Cem Yılmaz, Bülent Şakrak, işte CHP, atıyorum Ali Özbir, o, bu, şu, bütün o davalı ekibi, yani Keller Williams teröristten kurma planlarına dahil olan insanlar şirketi kendi üstlerine aldılar.
Ben gene
takibimle ben bunu öğreniyorum. Şirketi kendi üstlerine aldılar. Ben şey yaptım, anladım ve ondan sonra şikayette bulundum.
Şu anda ne oluyor peki? Şu anda polisler ifadelerini alıyorlar. Peki tarikat kısmından fuhuş kadının Nüket 1500. kez ifadesi alınıyor. Her seferinde yalan söyleyerek, manipüle ederek, oradaki görevlileri de kafalayarak hapse falan girmiyor. Ben bu insanların hapse... Ya ben kapımın önünden bomba alınıyor ya. Bu devletin nesi var ya?
3 yıldır işkence
çekiyorum. Siz benim neler çektiğimin zerre zerre bir fikriniz olamaz. Yaşamadınız çünkü. Hiçbiriniz yaşamadınız.
Herkes görevini
yapacak. Suçlu olan hapse girecek. Bu kadar basit ya. Suçlu olan hapse girecek. Bu şirket devri de bugün yapılacak. Bu inisiyatif kimsenin elinde değil benden başka. Benim kiminle çalışacağımı ben belirlerim.
Ben emek verdim.
Ben çilesini çektim.
Siz karşınıza bu
insanları alıp da kakara kikiri yaptıktan sonra onları salamazsınız. Sizin saldığınız adamlar benim başıma bela 3 senedir. Derhal bugün şirket devriyle alakalı kimler yaptıysa, kimler işin içerisindeyse, daha bir güruhlar çünkü, onların hepsinin hapse atılmasını ve bu şirket devrinin de bugün benim üzerime yapılmasını istiyorum sadece.
Ülke benim
Bu ayrı, ülkeyi bambaşka bir yere sürüklüyorsunuz. Siz nasıl insanlarsınız? Batı'nın, Amerika'nın maşası bunlar ya. FETÖ bunlar ya. Türkiye'nin sonunu getirmeye çalışıyorlar. Batı yandaşı olan, Amerika maşası olan her ülke, her toplum, tamam mı? Bunlar yok etmeye çalışıyorlar. Kendileri sadece kendileri bütün dünyayı yönetmeye çalışıyorlar. Siz karşınıza gelen insanı salarak buna tuz biber ekmiş oluyorsunuz. Bu teröristlerin ceza almasını engelleyerek.
Ne oluyor bu ülkeye?
Bu ne kadar duyarsızlık, bu ne kadar iş bilmezlik ya.
Ne çıkarsa
çıksın. İç savaş mı çıkacak? Çıkmadan olmaz zaten. Yarın öbür gün bir savaş olsa Türkiye'nin içi kof insanlarla dolu. O kof insanlar ceza almazsa bu Türkiye ayakta duramaz.
Türkiye'nin ayakta
durabilmesi için kof insanların ceza alması gerekiyor önce ve herkesin, bu ülkede yaşayan herkesin bunu biliyor olması lazım. Bir şey yaptığı zaman hapiste kalacağını biliyor olması lazım.
Amerika'nın
istediği bu zaten. İsrail'in istediği bu zaten. Ülkenin içerisinde kargaşa çıkarmak. Bak şu an CHP bunu yapmaya çalışıyor. Onların maşası çünkü. Uyanın, Atatürk Partisi falan değil CHP.
Ülkeyi bölmeye
çalışan şu anda Amerika, İsrail ve bunun maşası da Fenerbahçe Ali Koç, Acun'a kadar uzanıyor. Ve CHP ve işte bunun peşine takılan güruh tarikatlarla birlikte. Ülkenin düşmanı çok.
Görevdeki
insanlar, görevlerini yapmayanlar derhal görevlerinden alınmalı.
Görevlerini
yapanlar da bu vatana sahip çıkmalı.
Bir dakika gecikmesi bile
o vatan hainlerinin planlarına tuz biber ekiyor. Bunun farkına varın artık. Ve artık bugün bu şirketin devrini bana yapın. Yapamıyorsanız da o kararı bana iletin. Ben yapacağım.